Bir de mihriban edelim mi? Gene çok seviliyor. Ama ya bir telefonlarınızın ışığını açın, azıcık action koyalım işin içine, böyle gitmeye. Ya ellerinizi sallan, ya bir alkış tutun, ya öyle söylüyor gibi nameler edin, bir gerdan kırın. Vallahi öyle televizyonda izler gibi izlediniz mi benim motivasyonum bozuluyor. Hı, tövbe olsun. Hadi bir mihriban. Gülsün mü? Yengenin haberi var mı? Ha şöyle ya. Açın telefonlarınızı. Modelleri gösterin. He? He? Konya'ya gitsin bu türkü. Başkanım dursun, Durmuş başkanıma gitsin. Burdur'a gitsin. Ne havalı oldu bak Hüseyin Dilek. Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban sevdiğim. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Canlı yayındasınız. Görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor.
Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban sevdiğim mihriban. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban sevdiğim mihriban. Bak gördünüz mü? Siz de keyiflendiniz. Hem arkadakileri telefonları da göstermiş oldunuz. Bende bu var, sende ne var? Hıh, seninki olmamış, benimki güzel. İşte bizim aslında düğünlerimiz, konserlerimiz bu amaçla yapılıyor efendim. Birbirimize laf söyleme, bakışlı taciz, o ne giymiş, ona yakışmış mı, kimde altın bilezik daha çok fazla. Vallahi Enver Yiğit Başkanım, iyi ki ettin bu geceyi. Bak şimdi bir ay falan beni konuşacaklar. Onurcan ne etmiş diyecekler, omzuna atmış zincirleri. Hıh işte o kıyafet olmuş mu, hiç yakışmış mı? Çatır çatır çatlayanlar var biliyor musun? Sen de var mı kıskananlar? Başkan lafı değiştiriyor. Bak bak diye çiçek geldi. İşte böyle barışalım. Hep aramızda husumet olmasın. Tatlı tatlı konuşalım isteyen tatlı mı tatlı bir başkanım var. Enver Yiğit Beyefendi'ye kuvvetli bir alkış alalım mı? Onun sayesinde bugün